Evet, evi de temizledim. Artık gidip Cansu'yu çağırabilirim.
Niyə o da onlara qalacaq?
Mışıl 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 uyuyordur. Hemen gidip çağırayım.
Dədəsi. Gəlir ora.
Cansucuğum, hadi uyan bebeğim. Cansu.
Yerləşir də ora.
Anne 5 dakika daha. Cansu ama sana yemek yok. İstediğin pasta vardı ya. Evet, ondan pişirdim.
Deməli heç nə paltar, nə çörək, mörək heç nə yox.
Ne yapalım? Sen de o benim yaptığım pastadan yemeyeceksin. Hayır, çilekli mi peki ya? Evet, dün istemiştin. 5 dakika. Ne? Ondan mı yaptın?
Vallahi.
Hemen kalkmak istiyorum.
Bir cəmaatı yığıb hoş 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 elçiliyə gəlmiş.
Oh. Tamam, kalktım, kalktım, kalktım. Aa! Bak Cansu, dikkatli ol. Bir pasta için bu kadarına değmez ama.
<coughs> Hə.
Değer. O benim çilekli pastam.
İki dənə əməli kontak suyunu olmasa.
Ne, hani nerede, nerede, nerede?
Bunlar yemək versin.
Cansu!
Sən gərək yemək qaldı orada, siz qaldı.
Cansu yemeğini yedikten sonra. Anne benim çok uykum var ya, uyusam mı? Bu vakti mi? Daha şimdi kalktım Cansucuğum. Anne ya ama uyumak istiyorum. Canım, beyim. İyi de şimdi kalktın. Of ya. Uyumak istiyorum işte.
Yazıqlara əzab vermisən. İstəyirəm ki, get gəlmisən, yeyirsən, getmirsən.
Kızım bana bağırma, olur mu? Çocuklar büyüklere asla bağırmaz.
Düyün də Necə şeysən?
Of ya.
Bir də üzüyü də salıyordum tarafı.
Ama Cansu, bak beni üzüyorsun. Tamam ya. Uyumuyorum.
Düzsəydi, bir dənə çox üzüklər var idi ya.
İstersen uyuyabilirsin ama birazdan.
Ondan bir dənə almışlar idi.
Daha şimdi kalktın canım. Tamam ya. Of.
Nə edəcək? Uşaq burada səbət gətirəcək də orada.
İstediğim bir yer var mı gitmek?
Yıxacaq bulanın boyunda. Bu da kəsib imkanım yoxdur mənim orada eləməyə.
Park. Of. Daha dün gittik.
Qurtardı get. Hə, ona deyə bilmir deyəsən.
Biliyorum. Okul.
Deyəsən ona deyə bilmir.
Okul mu? <laughs> Biraz daha büyük, söz veriyorum gideceğiz.
Hə.
Anne ya, o büyük tavşandan benim için alacağını söz vermiştin.
Yox. Mən hə, gülü hamama girmişdi, mən zəng elədim, bu götürdü. Dedi, buranı təmizləyirəm.
Alacağım, alacağım, merak etme alacağım.
Ədyalı zadı çırpım eləyim. Gəlmədi o.
Ya onun keşişi de var.
Deyir Allah'ın adına and olsun.
Ona para atarız.
Oturandan dedi, nə?
Anne, dün bu tabloyu almakla çok iyi yaptık değil mi?
Demir də demir, demir, ot demir.
Evet canım, çok iyi yaptık.
Hə, bu da balaq yeri verir.
Soruşur ona görə. Ha,
Ne güzel böyle bulutu asmışız duvarımızdan.
Məsələn, 7 dənə uşaq qoyur orada.
Evet canım.
Yer ver eləyə bilməyəsən, qarnını otara bilməyəsən.
Güzel kızım benim. Ya ben senin kızın olurum da güzel olmam mı Allah aşkına? <laughs> Anne ya, ben iki ses bir şarkıyı dinleyeceğim.
Düz deyil, düz deyil.
Tamam canım, bilgisayarı getiririm, birazdan dinlersin. Ya oradaki kızları çok sevdim. Ben sarı saçım. Canım benim, sen kendin olsan daha güzel olmaz mı?
Deyir ki-
Yok ya, sarı saç alayım ama neyse, kendim olayım. <laughs>
O ona, ay Güldana, evdə on
Anne ya, bilgisayarı getiriyor musun yoksa ben mi getireyim canım?
Ha, orada xaya. Xərcləyib
Tamam canım. Ben getiriyorum.
Deyir ki, Zərəxan deyir ki,
Yo sana zahmet olmasın ya, ben getiririm.
Çıxmağına deyir, Deyir, axırı
Hay Allah, getiririm ya. <laughs> Sen ne kadar da güzelmişsin. Ya şimdi mi tanıyorsun beni Allah aşkına? Allah Allah.
Verər özü. Ancaq ailəsi verər. Dedim, mən deyəni deyirəm Nizami. Deyib, ay gözlüyündə
Barbie bilgisayarı getirdikten sonra.
Oğlu
Anne ya, sen de dinler misin benimle? Tabii canım, dinlerim. Ya bunun YouTube'u nerede ya?
Onu da dağıtsınlar. Xeyir ola.
Burada canım, burada bak.
Nə bilim, nə deyim. Heç gətirmirəm araya, papağını bitirdim, sonra gətirərəm. Gətirmirəm araya, vallahi Quran haqqı, mən nəzərdən qorxuram. Ey Quran. Ha, Qurana and olsun. Ha, sən çoxda dərmanıdır.
Niye durdun canım? Ya başka bir şarkı istiyorum ya. Senin bildiğin bir şarkı var mı? Şimdilik yok. Aa bak, ne yüksekteyiz bir şarkı var ya. Onu koysana. Ya ben hiç duymadım ki. Ya şimdi bak duyuyorsun. Onu çok seviyordum ya.
Özünə gül alacaq, ministr
Var mıydı sen doğmadan önce?
Bu səfər Deyərəm ona bir dənə yaxşı iş.
Ne? Hayır tabii ki de. Ben olduğumda bile yoktu. Dur, telefon çalıyor. Ay, Barbie telefona bakmaya gitti.
Oğlum bu ay girdi işə, gələn ay evi
Merhaba canım.
Ürəyimin başı şişsin. Camaat hamısı özü işləmir.
Ya bir şey, nasılsın?
Camaat elə özü işləmir. Bir də pensiya alır. Nə ilə tikdi o evi? Camaat
Efendim?
Yani diyorum ki herhalde rahatsız etmemişimdir.
Ay sağ ol.
Yok ya, ne rahatsızlığı.
Üstünü danışanların başına.
Bir şey soracaktım.
Söyle canım.
Güldana, həqiqətən də yedi də bunu yedi, özünə gül ağladı. Əla, əla.
Onun nasıl yapılır diye
Deyir, Ceyhan deyir, Leyla, tələbsən demirlər. Deyir, nənə
Aa evet. Şey, evde şekerim falan var mı?
Pilləkənin üstü yoxdur. Qardaşlarım belə olsa, bas, başçı üçün bir də pilləkənin üstü bağlayarlar. Ona niyə verirlər?
Gönder ne dersin yani burada biraz karışık olur o yüzden.
Tamam hayatım. Ben sesli mesaj olarak sana yollayacağım mutlaka.
Tamam.
Ay Güldana, mənim pensiyama üçün bax.
Bye canım.
Nazami.
Anne, kimdi?
Hə, 67 manat.
Geldim canım, geldim.
Deməli, 7 Şirvan yarım da var cemaatlık. Hə.
Evet. Kimdi anne? Rapunzel'di canım. Ya ben Rapunzel'i çok özledim. Teyzemi özlemedin mi ya?
Vay, hə, bildim. 2 kilo ətin pulu, hə.
Yok yok, teyzemi ondan çok özledim.
Hə, hə.
Bak ne yüksekteyiz şarkısını koymayacak mısın?
Hə, bəsimizdir. Hə, bildim, bildim, bildim. Aa, Güllünün pulu şey olar.
<laughs>
Güllünün pulunu alır 50, 65 manat.
Evet.
71 manat alır.
Anne, dinlemek istemiyorum ben ya. Tamam canım. Hemen ben bilgisayarı yukarıya götüreyim.
Hə.
Barbie bilgisayarı yukarıya götürdükten sonra. Anne. Efendim canım.
Məmməd Əli işləyir də.
Ya ben sana bir şey diyeceğim.
Alar, pensiya çıxıb. Almayıb ki heç. Vay deyəsən.
Söyle canım, söyle. <laughs> Ya.
Hə, heç almayıb. Hə, heç almayıb.
Çok ayıp olacak ama.
Biraz da papırını sızacaq.
Tamam. Olsun.
Yine çörəyi mən verərəm.
Anneler çocuklarına asla kızmaz. Gerçekten mi? <laughs> Tamam, söylüyorum. Ne zaman sinemaya gideceğiz?
Sən bu qışdan gülü çıxartdı.
Gideriz.
Gülü yemədi ki o gülü. Ay
Gideriz mi? Gideriz, gideriz.
Ayın ərzində
Gideriz mi?
Qalanı sən
Gideriz.
Özgə verirdi ki onsuz.
Gideriz değil mi? Gideriz.
Gözlə bilsin, hə.
Bak gidelim.
Gözlə bilsin.
Ben bahçeye çıkıyorum. Bahçeye mi? Tamam canım, çık. Tamam. <laughs> Ya bu çiçek dekoru ne güzel böyle duruyor. Ya keşke bahçemizde çim falan olsaydı.
Belə deyir, baxdım ona deyir. Mən deyir, xəcalət çəkdim deyir.
Şimdi böyle şüşe demir falan vurdular. Artık olmadı.
Hə, onu görmüşdüm.
Ya çok güzel.
Ancaq Məryəmin gəlini kimi Azərbaycanda qız olmaz.
Ama bu dekor da çok güzel ha.
Mən qorxublar. Bunlar qorxmasaydı gör nə qayrardı.
Cansu, Cansu. Efendim anne. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle.
Baxdım ona deyir, belə yeridim deyir, gəldim.
Hazır mısın?
Gəlir deyir, onları uşağı bıraxıb da hırt
At binmeye gidiyoruz. Hazırlan hadi.
Gəlin.
Hazırlan, hazırlan. Hadi ben hazır. Aa! Anne. Efendim canım.
Ya oradaki şey ne? Bilmem. Getiriyorlar işte bir şey. <laughs> Hadi canım, gitmeye hazır mısın?
Dedim öyle, onların nökəri olmusan sən.
Hazırım anne.
Qoysan.
<laughs> Çok sevindim.
Elmin, hə, böyük oğlan gəlirdi pastanı.
Rapunzel bizi nereden alacak?
Hə.
Buradan canım, buradan.
İndi onu balkon eləyib.
Barbie Rapunzel at çiftliğine gittikten sonra.
Aşağı qalıb elə. Buradan az yəni yola gedirdi.
Evet. <laughs> Aferin, aferin.
Özü yola getmirdi. Gülü deyirdi, bacı şey yaparsın, o qırağa küçəyə çıxmır, dalımızı almırdı.
Canım, iniyorum zaten.
Belə eləmişdi, bir dəfə atı elə ataram həyətin ortasına.
Ay. Ay.
Görür. Cəhənnəmə Firondur. Nə eləyər Firondur?
Binmek ister misiniz? Ya hayır ya, ne binmesi?
Firondur, Firon. Sənin ağzına baxıb da. O qızı bilsən nə eləyərəm?
Ya olur mu ya Barbie?
Zəngin cırıram onu.
Çocuk çok istiyor işte.
Yox.
Ya oturma orada, gel buraya.
Sikliyə də gücüm çatmaz, amcıqlıya da.
Hayır, binelim, binmek istiyorum ben.
Mənim uşağım hələ Savurdun oğlu arvad alar, gənə məndən çəkinir.
Tamam tamam, biniyoruz. Biniyoruz.
Bəzi hərəkətlər eləyir, indi birinə bir şey deyirəm, bizə vermə.
Rapunzel bize de biraz ayarlasana. Tamam canım.
Həftədə çiməndə qoxuyur.
Oo.
Deyir, Leyla, saxlama da 2 həftəyə, deyir, tez çıxırsınız, yaxşıdır.
Ay, ay, ay.
Həftədə deyir, çimdirəm.
Ay.
Hə.